Hepinize merhaba arkadaşlar, ben lardex. Bugün sizlerle manyak deli bir şey deneyeceğiz. Abi bu videoda Draktharr'ın bir gücü var. Onu sizlerle birlikte denemeye çalışacağız. Burada Drakthar, siz diyelim ki bir kill veya asist aldığınız zaman sizi bir buçuk saniyeliğine görünmez yapıyor. Biz de şöyle yapacağız. Full bekleme süresi kasacağız. Cooldown kasacağız. Cooldown'umuz yüz beşe kadar falan çıkabiliyor. Yani maksimum iki saniyelik bir cooldown yapabileceğiz. Q U W falan. Yani amacımız burada kill alıp görünmez olup kaçmak. İşte çimenle kaçabilmek görünmez olup. Amacımız o. Şimdi şu minyonları alalım. Karşımızda Akali var. Kendisi korkuyor benden sebepsizce. Ya da pinkten dolayı mı girmemeye çalışıyor? Bir tane vurayım sana şöyle. Rünle bunun elektrik ver. Bu arada bu görünmez olayını ben bir kere denedim. Çok O P oluyor. iki saniyede bir zaten görünmez oluyorum. Üstüne bir de kill veya asist aldığım zaman görünmez olup öldürebiliyorum. Çat çut çat çut yapabiliyorum. Yani Kha'Zix'in sınırsız görünmez hali gibi bir şey bu. Şimdi bu bana geldi. Hop şöyle. Bu arada ürünleri ekranda çıkartacağım bir yerde. Kozmik sezgi girdim. Böylece yüzde beş cooldown alabiliyoruz. Ya beş ya da on muydu hatırlamıyorum. Ama yüzde beşe denk. Yani bizim şu anki kullandığımız cooldown'a denk. Dayı korkuyor ya benden. Dur. Al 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 şunu. Ha, güzel. Şöyle tak tak. Ah be, olmadı o. Dayı sen bir gel buraya, gel gel. Dur bak şimdi. Ananı avradını. Bak şimdi hop hop hop. Oo. Şöyle. Kaçtık ya, kaçtık. Lan dur dur, amumu girme. Tamam şöyle bir gelelim abi. Şimdik. Bir yandan farm almaya bakacağız. Bir yandan adamı dürtmeye çalışacağız. Zaten peksimetimiz var. Çok fazla manamız gitmez. Manamız giderse de direkt peksimeti basarız. Hop şöyle. Hop buna da. Aa, olmadı o. Hop şunu aldık. Gelin minyonlar. Vur. Bam. Gidiyor gidiyor. Çık çık. Ben gidemem oraya. Şimdi düz vuruşla almaya çalışalım. Bak şunu alıp adamı hop. Ah be, ona yetmedi manam. Ananı avradını alamadım. Şimdik. Sen bana mı dalacaksın?
Nope. Really, nigga?
Ebelik amı.
Ananı avradını, o ne? Neyse al şunu. Oo Yasuo.
Selam Kaan abi, ben geldim.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ben buna ne item çıkacağım ya?
Gün ateşi pelerini çık ya da yeni gelen itemlerden çık.
Gün ateşi kalkanı olmuş bu bu arada.
He.
Niye öyle?
İtemlerin adları da değişti. Luden değişti. Roket kemer değişti.
Oğlum ben az önce şey yedim ya, oyun dondu. Bir tek LoL'de yapıyor zaten, bunu anlamadım.
Hmm. Of. Bunu çıktıktan sonra ne çıkacağım ben?
Bilmem. Bak şöyle bir gezin yeni çıkan itemlerle. İstersen Vlad'ın karşısına ben geçeyim zorlanıyorsan.
Yok yok. Ez- aldım az önce Vlad'ı ya. Bir de geri başladığım halde aldım.
Helal ki. Şimdi tak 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 vur abi. Al bunu. Hop hop.
Zonk.
Hop şöyle. Oo. Bak şimdi buna hop şöyle yapıyoruz.
Ornn güçlü bu arada.
Onun güçlüdür. Dostlar burada kamayı çıkmayacağım. Çünkü bekleme süresi kasacağımız için kama bir tık saçma olur. Burada burst damage vermeye çalışmayacağım. Sadece görünmez olup adamları tilt etmeye çalışacağım. Yani burada sadece görünmez olup adamları öldüreceğim. Amacım bu. Sen gel şimdi. Gel götün yiyorsa bir gel ya. He, yemedi değil mi? Şimdi ya bunun E ile gelmesini bekleyeceğiz. Ya da bu tam duvara gelirken ben bunu öldüreceğim. Hop güzel. O damage'i de verdik. Ay. Stun yemedi. Çık çık çık. Sen nesin, jungle mısın ya? Bu niye buralarda dolaşıyor?
Ha, bana da geldi o ya. Değişik oynuyor.
<laughs>
İlginç bir arkadaş.
Pyke'ı da böyle kabulleneceğiz. Ananı avradına. Aslında bir E atsan.
<coughs>
Çok timing yedim. Bir de ping var ya, o yüzden. Ultiyi ne zaman atacağımı falan karar veremiyorum bir anda.
Lan burada önerilen eşyalar da çıkıyor diyor benim zaten ne alacağım. Ben salak gibi niye şey yapıyorum?
Ha, yıldız var burada. Yıldıza basıyor. Bu arada dostlar şunu da söyleyeyim. Ben bu itemi yanlış biliyormuşum. Bu itemin bir menzili varmış. O menzile kadar adamın yanına gidiyorsunuz, vuruyorsunuz, adama ışınlanıyorsunuz. Öyleymiş o. Ben arkasına gidip Shaco gibi vuracağımızı düşündüm. Ama şu item benim dediğim gibiymiş. Ben onu bu arada doğrulamışım. Şu. iki binin üstünde olan rakiplere daha fazla vuruyormuşum o item'la.
Ha. Peki kanka. Defol git lan buradan.
Vuramıyor la sana.
Vuramıyor zaten.
Bak şimdi.
Ornn aşırı tank ya. Ay, Ornn main mi geliyor?
<laughs>
Bu arada team güzelmiş. Beğendim.
Güzel çar.
Burada güzel ulti. Şimdi çıkalım.
Şuraya gelse bir.
Hayda.
Oo. Onu öyle.
Çocuk delirdi.
üç, iki, bir. Ya şuraya yine şurada dur. Hadi bakayım.
Şu kule itini alıp gidelim. Item'ı bitiriyoruz galiba. Baktım. Aynen item bitiriyormuşuz. Hatta biraz daha gold alalım. Şöyle vuralım. Hop kaçırma abim. Bum. Bum. Hop çok mis be abi. Tamam, şu item'ı bitiriyoruz. Bu item'ı bitirdikten sonra kara baltayı çıkacağız. Çizme olarak da yine cooldown çıkacağım ben. Nerede o? Şuydu galiba. Aynen bu. Şimdi bunu al. Bir tane çizme al. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdilik kaç? beş nokta altı saniye. Biz bunu maksimum ikiye kadar düşürebiliyoruz. Yani o ihtimalimiz var. Ya maksimum nereye kadar yapabiliyoruz onu bilmiyorum ama ben şu ana kadar yüz beşe kadar yaptım. Bu oyun kolay gibi olacak ya. Aa Berker, acaba sen buzlattığında itemi cooldown veriyor mu bana fazladan acaba? Bak o olur.
Görebilir.
O olursa çok güzel olur bu arada. Bak şuna şöyle bir şey yapıyorum. Sen ne yaptın lan? Ama bu beni öldürdü. Öldüremedi. Hayır. Düz vuracak.
Tamam, Graves'a kaldık. Bir de artı ultisi yok.
Ne güzel. Dur dur. Gerizekalı. Bak gördüğünüz gibi görünmez oldum bir buçuk saniyeliğine. Şimdi biz bunu full bir v beş ya da team fight'larda çok güzel bir şekilde kullanmaya çalışacağız. Ben o Vlad'a geliyorum bu arada. Vur! Bam! Aldın gerçi onu ya. Vur babuş.
Ebelik amı.
Aa öldü lan.
Flash öldü.
<laughs>
<laughs> Gerçi Flash ölmedi ya. Şu item öldü ya.
Hmm. Yok yok, adam korkusundan öldü. <laughs>
Sen geliyorsun diye girdim adama. Demek ki normalde girsem alıyormuşum lan.
He.
Güçlü oğlum, hasarı çok lan bu çarın.
Çok güzel çar ya Ornn. Şimdi
Şuraya bak, karaktere bak. Base atmadan item yapıyor. Bu ne ama?
şu Ionia'yı çizmesi hala değil mi? Aynen. Ionia'yı bitirdik. Şimdi Karabalta'yı arıyorum da ben Karabalta'yı göremiyorum. Nerede? Buradaymış. Şu canı alalım. Gidelim abi.
Aa Graves, Graves, Graves.
Onun feleği şaşmış. Dur ben bunu öldüreyim. Lan burada.
Ne? Yo.
Ultimi atmak istemedim ama. Aa! Ben nasıl öldüm? Piç ya. Flash yerine gitmiş Ignite almış. Oo Berker babacığım.
Öldü mü lan?
Aa öldü.
Öldü.
Güzel.
<laughs> Enayi.
<laughs>
Vlad da büyük ihtimalle ilk defa oynuyor Vlad'ı. Leş gibi oynuyor çünkü.
İyi olabilir. Oğlum birine baksana, elektrik ver çıkmış herif.
Ama karşısında da ilk defa Ornn oynayan biri var. Ama yine de eziyorum. Zıbap zıbap üş.
Şimdi bu herif dokuz level kalmış lan, ben bunu keserim. Ultisiz kesmeye mi çalışsam acaba? Yok ya, denemeyeyim. Ya da denesem mi? Şurada küçük bir team fight oluyormuş. Hemen bir gidelim abi. Aha. Aldım bunu abi.
Hop şöyle. Çıkar kendine. Kendine çıkra. Aa, ben onu da alırım. Nerede lan bu? Onun avradını. Sen nereden çıktın? Sana nasıl değmez ya? Hop sen öldün. Bak şimdi görünmez oldum gittim diyecektim. Şunun şeyine değdim. Yani bir yandan da iki v bir veya üç v bir fightlarda çok iyi oluyor. Siz mesela rakibi alıyorsunuz. Adamlar sizi görmüyor. Yani ignite falan yoksa üstünüzde. Ve siz çaktırmadan böyle bir yandan gidiyorsunuz ya da giderken tam çimen alıp da kaçabilirsiniz. İşte deneyeceğiz az sonra.
Yasuo'nun niye dokuz asisti var lan?
Pay kaldı ya bütün killleri. Oo, bu da hep...
Ne oluyor lan? He?
Ay çok güzel oldu bu. Şu an diyor bu adam nerede mıyık? Çok.
Hayır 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 hayır. Enayi.
Ay maşallah.
Allah'tan göremedi beni. Tamam şimdi şunu alıyoruz. Şunun için biraz bekleyeceğim ya.
Şuna bak.
Şimdilik dört nokta otuz sekiz saniye şu an. altmış yapabildik. Zaten eski cooldown'a göre söylüyor. Mesela şu anki cooldown'la otuz, yüzde otuz sekiz diyor.
Aa öldü lan. Öldü.
Öldü mü lan? Helal.
<laughs> Oğlum çok salak, aşırı değişik oynuyor lan bu adam.
Helal be.
Ben anlamadım bunu.
Ben bunu alırım bu arada. Değmedi mi lan ona? Bay bay. Hemen görünmez ol.
Oha Kaan o ne oğlum ya.
Tik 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 tik. Vuruyoruz moruk. Oo, Renekton gelmiş. Hoş gelmiş.
Oğlum Yasuo trollüyor, ben döverim bunu ha.
At kafasına E M ulti falan. Ya sen beni mi keseceksin ya? Bak görünmez oldum. Tık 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 tık. Gidiyorum abi.
Bu aptal benim lane'imi işgal etti, döverim bunu vallahi.
Sikiver vallahi. At onu. Bam. Bam. Güzel. Bak ne yapıyorum ona. Amucuk sen beni mi alacaksın? Hayır gel buraya. Ağzına sıçayım. Hop şöyle. Olmadı. Güzel. Karabaltayı bitirebiliyoruz. Sonraki item'ımız, bu da güzel bir cooldown veriyor. Nerede o item? Şurada. Bundan sonra onu çıkacağız abi. Hem zırh delmesi falan var. Bayağı iyi. Şimdi şunu bitir. Şöyle bir Drake'e yol alalım. Drake'i alalım. Oğlum hepsi şey falan çıkmış. Eclipse falan çıkmış. Eclipse çok kullanılacak bu arada ya. Geldiği zaman. Berker geldim ona. Nehirden. Zıplat onu.
Ananın o neydi be? Aa ne yaptı lan o?
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Aa ben ne yaptım? Allah'tan ulti falan atmadım. Bak mesela tam benlik fight. Öldürün onu. Aa niye şey gelmedi? Aa. Asist verdiğinde olmuyor muydu bu? O oluyordu. Tam çok karıştı ya. Ben bugün asist aldığımda da almıştım görünmezliği. Neyse. Şu item'dan bir tane daha çıkayım. Cooldown'umuz şimdi seksen oldu. Haydi Berker. Bam. Hop şöyle. Ah be, hepsini tutturamadım. Aa bak.
Çaldım onu. ikide iki.
Asist aldım. Tamam, asist olunca oluyormuş ya. Ama o sırada muhtemelen hasar yediğim için olmuyor olabilir. Berker! Şunu alaydın la keşke, görünmezlik gelirdi. Neyse enti.
üçte üç attım oğlum, daha ne yapayım?
Valla güzel.
Hmm, saymadı üçte üçüm ama.
Neyse asist alınca yine sayıyor ama orada niye saymadı onu bilmiyorum. Ya team fight'ta olduğum için, yani farklı bir fight'ta olduğum için.
Nasip de varsa.
Ha, nasip de varsa.
Nasip de varsa. E bu kadar.
Oğlum Yasuo Türk lan, yuh falan yazıyor amına.
Yasuo.
Nereli sen ağam?
Nerelisin agam?
Ağam ben iptalim.
Yasuo. <laughs>
Ben bu arada Ornn oynarım tapta. Hem T F'yi başlatıyor hem hasarı da çokmuş.
Güzel çardır ya.
Ben bu çarın hasarı yok zannediyordum.
Sana bir şey diyeyim mi? O çar öyle bir damage veriyor ki. Bir de şunun yerine
Garen karşısında çok fazla ben benim karşıma genelde geliyordu ben Garen oynarken de hiçbir şey yapamıyordu.
Hmm.
Çünkü burada profesyonel bir Garen oyuncusu. He.
Ee.
Aynen. Aynen Garen.
Garan for bir, sen iki. Bak görünmez oldum.
Problem.
Geldim şuna. Bak. Bak. Vurdum buna. Tak tak tak. Gördünüz abi. Şuna bir dalın ya. Aha gir. Lan girseydin keşke. Tak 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 tak. Gidiyorum abi.
Yasuo var ya tam bir Kürt ya.
Aha geldim ona. Bam. Abi çok iyi ya.
Kaan ben bu item geliştirmeyi nereden yapıyorum lan?
Sen kaç level'sın? on dört.
on dört.
Şimdi şey yapacaksın. Bakayım Draktharr gelişiyor mu? Hangi itemlar gelişiyor ki ben ona göre alayım bir.
Aa gel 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 bir şey çıktı Kaan gel.
Yapabiliyorsun galiba. Aa şey yapıyorsun, karabaltayı. Karabalta şu an yüz yirmi beş veriyor. Şimdi kaç veriyor? Aa yo şey yaptın. Draktharr'ı yaptın. Lan dur öleceksin.
Lan ölmem ölmem.
Tamam.
Cana bak oğlum. Bu canı boşuna mı kastık? Ölürsem ayıp.
<laughs> Ben bu şu Draktharr'ın güçlerini göremiyorum. Niye göremiyorum?
Berker,
Tamam sen sen çık.
ben çıkıyorum. Şimdi şunu çık abi. Başka bir yoğumu var mı? Yoğumu da yok. Yoğumdakini kaldırmışlar. Umbra'da da var. Umbra'dakini de alabiliriz. Şu itemlara bir bakayım. Ölümün dansında var. Bunda var. Bunu çıkamıyoruz ama. Bunda var. Başka itemlarda yok galiba. Asinlere bir gelelim. Bunda da yok. O zaman Umbra'yı çıkacağız mecbur.
Oo, Kaan o hasar ne?
Ben manyak hasar veririm de benim aim yokmuş ya. Ben aim var diye girdim.
Dur dur biraz onları bana baitlesenize. Ultim var şimdi, var yargı time yapayım orada.
Orada bu sefer yine görünmezlik gelmedi ya. Acaba Teemo'nun zehrini aldığım için mi gelmiyor? Bak o da olabilir.
Bu arada bundan sonra Ornn ya. Ya, ya Teemo ne kadar aç bir insan.
Ormayın bro. Aç Teemo.
Çok iyi bu arada.
Kamaya biz çıkabiliyoruz. Bunda on var. Bunda yirmi var. Bu ne işe yarıyor? Anlayamadım.
Ya sonra hangi itemini geliştirdim lan ben?
Şu item'ını geliştirmişsin.
Hmm, aynen.
Öyle kaçarsın. Şimdik. Aha geliyorum oraya.
Ya enayi kuş. Sen beni mi keseceksin? Belki de kesecekmişsin.
Onun avradını. Berker dur. Geldim. Aha görünmez oldum.
Aa çok iyiydi lan. Bana kaldı.
Hmm.
Nasıl oldu? Kaan bir dakika, bir dakika bekle.
Haydi. Zınk. Ama ben ölebilirim. Öldüm de.
Aa. Aa.
Ay orada güzel bir fight çıktı lan. Yasuo'ya Maso'ya.
Abi Ornn var ya tam bir T F başlatıcı bu arada. Harika çar.
Çok güzel bir şartır. yüz ona kadar çıktı şu an. Bayağı iyi. Şu an skill'lerimize bir bakalım. üç nokta otuz üç. Yani biz bunu üç saniyeye kadar indirebiliyoruz. Ama maksimum nereye kadar? Biz bunu göremiyoruz mu ya? Ya da denemek lazım antrenman modunda falan. Şu renkleri bir keseyim ben ya. Şöyle bir bir ve üç, bir ve iki kalamadım ki. Bir kalabilsem.
Kaan bu arada senin ultiyle benim E kombolanabilir ha.
Çok güzel olur bu arada. Sen zıplatırsın falan.
Zank.
Zınk. Böyle küçük bir efekt falan yapam. Lan ne oluyor? Aa ben boku yedim. Puşlar ya. Şu Teemo kadar kanser çar görmedim hayatımda.
Aa ultiyi basamadım.
Aa! <laughs>
Kör oldum. Ulti failledik biraz ya. Neyse bir şey olmaz.
Neyse güzel oyundu. Pek fazla gücünü gösteremedim Draktharr'ın ama küçük yerlerde de olsa gösterebildim. Neyse güzel bir oyundu. Bazı küçük talihsizlikler yaşanmış olabilir ama onun dışında güzeldi. Neyse arkadaşlar umarım videoyu keyifli izlemişsiniz. Daha çok istiyorsanız üstten kanala abone olabilirsiniz ve soldan da önceki videoya geçebilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.